Hayalimdeki kavuşmamız bu değildi. Kesinlikle değildi. Ama ne hayal ettiğimin bir önemi yok artık. Çünkü tek bir gerçek var. Üç kurşunla kalbimi delip geçen bir gerçek. Sevdiğim adamı hayattan koparmak isteyen ve istediğine ulaşana kadar da durmayacak birileri var. Şimdi size bir soru. Canınızdan çok sevdiğiniz birini, er ya da geç öldüreceğini bildiğiniz bir insanın yaşamasına izin verir miydiniz?